Aslında bilinmeyenler var şu anda henüz. Yasa çıkmadığından dolayı ki budanacak mı?
Ya çok,
Dün Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı gibi mi olacak? Artı mı olacak? Eksi mi olacak? Yani bunun da bütüncül bakmak lazım.
e, tabii şimdi düşünün, yaklaşık şu an itibariyle on üç milyon civarında emekli var.
Var.
Şimdi bu, bırakın yedi buçuk milyon kendilerinin E Y T grupları yedi buçuk milyonuz diyor. İşte demin söyledim. Ya, yandaş bir gazete beş milyon yedi yüz bin kişi istifade edecek diyor. Yani rakamlar da karman çorman.
Yani. Yani.
E peki Cumhurbaşkanı iki bin, iki, şey, iki milyon iki yüz elli bin derken Cumhurbaşkanı'nın partisinin yıkama yağlama gazetesi beş bin yedi yüzü nereden, beş milyon yedi yüz bin nereden çıkartıyor?
iki milyon iki yüz elli bin.
Demek ki bir şey yok. Böyle alelacele getirildi.
Bir kargaşa var, evet.
Tamam.
Evet.
Ama ben burada yine söylüyorum. Tayyip Bey, Tayyip Bey'i yakından tanıyorum. Bak. Artısıyla eksisiyle. Bu çok önemli bir yasa. Buna şimdiye kadar yirmi bir sene direndi. Ama bunun yanlış olduğunu bile bile öyle bir noktaya geldi ki ben başka bir konuya değin, değinmeye çalışıyorum. Artık o yirmi bir sene yanlış bu, bunu değiştiremez, olmaz filan dediği e, noktaya kendini esir etti. Niye?
Niye?
Çünkü gidiyor.
Nereye gidiyor? Belli değil ki daha seçimlerde gidip gitmeyeceği.
Tamam işte ya, Allah Allah belli değil.
Ha, ortalık karışık, altı ittifak karışık. Cumhurbaşkanı adayları belli değil. Yani bence daha net değil o.
Neyse onlar, onlar, onları, onları söyle.
Gireceğiz ona da biraz sonra.
Şu anda Tayyip Bey öyle koyuyor, böyle koyuyor. Yani M H P ile beraber işte son gelişmelerde de yapılan üç tane araştırmada, ben evvelsi gün İstanbul'daydım işte.
Evet.
Orada da arkadaşlar getirdiler. Ee, o üç araştırmanın ortalamasında değişen bir şey yok. Bak, değişen nedir yok dediğim? M H P ile beraber Cumhurbaşkanlığı seçiminde artı eksi yüzde kırk burada duruyor. Bu tarafta da dalgalanma olduğu için karışıklık var altılı masa.
O da yüzde kırk.
He?
O da yüzde kırk o zaman.
Şöyle or, orada da yüzde kırk İyi Parti ile C H P. Ama şimdi onlar biraz biliyorsunuz sürtüşme oldu. Ama evvelsi gün yemek yediler. İşte ben o, o gün o gün Sayın Kılıçdaroğlu ile görüştüm.
Evet. Evet.
Akşam o sırada akşam yemek dediler.
Evet, o, o akşam yediler.
Sonra dün konuştum. Ee, Sayın Kılıçdaroğlu e, yani te, te, yani e, yok şimdi öyle demedi.
Stabil hale gelmiş mi her şey? Anlaşmışlar mı? Adaylığı kesinleşmiş mi?
Yani şimdi dedim efendim nasıl geçti? İyi geçti dedi. Yani e, şeyde.
Tabii kulislerde farklı şeyler de konuşuyorlar. Yani ikisi hakkında tartıştıklarını da söylüyorlar genelde. Peki Sayın Bakanım, şimdi burada iki milyon iki yüz elli bin kişi E Y T'li, yani emeklilikte yaşa takılanlar. Bazıları da hatta yorum yapmışlar. Yaşar Okuyan'ın mağduruyuz gibi de mesaj yazanlar var. Burada e, bence de siz mağdur etmediniz. Siz otuz sekiz kırk yaşındayken emekli yapmam dediniz. Ülkeyi düşünerekten bunu yaptınız. Ekonomiyi düşünerekten. Bir de seksen yaşında bir insan ömrünü düşünecek olursak tam kırk yaşında emekli olmakla tartışılacak konular tabii ki. Peki iki milyon iki yüz elli bin emekli hani gideceğini anlayınca bu kararı verdi. Direndi yirmi bir yıldır. Aslında gönülden yapmıyor bunu Erdoğan dediniz. Peki iki milyon iki yüz elli bin kişi şimdi emekli olunca oyunu AK Parti'ye mi verecek?
Hayır.
E niye? Adamlar mutlu.
E, şimdi bak Rıdvan Beyciğim, siyaset bambaşka bir şeydir.